Bu arada sitedeki Tek9 çekilişimiz devam etmekte. 2 dolar depozitaya yatırıp katılmayı unutmayın. Hepinize selam dostlar, ben cvx. Bugün sizlerle ve Arda ile birlikte şöyle çarklı bir vs yapacağız. Hoş geldin Arda.
Hoş buldum kardeşim, hoş geldin.
Hemen şu çarkı ben bir çevireyim.
Bu arada map'te Murat abi GF var. Bu map Murat abi GF'nin mi?
Muhtemelen. Sadece yan yürüyeceğiz. Çok iyi.
Benim zaten Michael sikiş olduğumu bilen bilir.
İstediğin silahı al, yan yan yürüyerek git. Bir de sen bir şey söyleyecektin galiba. Videodan önce bana bir şey anlatıyordun.
Sen yan mı yürüyorsun? Piç sabit duruyorsun.
Yan yürüyorum.
Sürekli yürüsene.
O ne ya?
<laughs> Gayet de yürüdüm kanka. Ben normalde de zaten kolsuz olduğum için böyle oynuyorum.
Hile. <laughs> Kolsuz olduğum için. O zaman senin için bir çark daha çeviriyorum.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Skinsvip'de artık aludhx CS2 kasası var. Bilginiz olsun.
Güzel. Bir mermi Deagle'la şimdi o kasayı da alacağım. Ağzına da vereceğim Deagle mermisini.
Oo.
İzle.
Kazanırsam ne veriyor? Kazananı ne veriyorum bu videoda?
Kazanana sonradan düşünürüz. Ben senden birazcık borç alıp kasa açacağım.
Ben borç vermiyorum. Bitti. Bitti oğlum mermi. Bir mermi Deagle dedik amına koyayım.
Aa!
Bitti, ne yapıyorsun sen?
Aa! Ben <laughs> Haklı, haklı.
Hile. Hile. 2-0. 2-0.
Ben normal vs gibi düşündüm. Niye öyle oldu?
Çarkı çevir 2-0, ben anlamam.
2-0 haklı, haklı. Neyse. Benim salaklığım. Benim büyük salaklığım.
Biz eşeğiz sanki de sıkmıyoruz. Bir tane mermi sıktım, bekliyorum.
Hood ve cross'suz. Hemen kodu gir.
Ne hayatımın oldu.
O kod neydi ya?
D5'i açtın mı?
Açık zaten ya. Kesinlikle videoda gözükmedi, yine açtım.
Tamam ben JL alt tire Drawood Falls.
Draw Hood.
Benim monitörümde cross var yalnız, bozar mı?
Kapat onu.
<laughs> Yok.
Gel şimdi. Senin eline bir vereyim. Tekte vurdun. Ben de vurdum. Cross kullanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse. Hood'umu ben geri açıyorum.
Hood kapalı. Hood kapalıydı.
Sen... Neyse. Neyse.
Öldüğünü anlamadım biliyor musun ben? HS yiyip ölmedin sandım.
Headshot only geldi.
O en sevdiğim, en sevdiğim.
Sadece kafadan. Silah fark etmez. Gel. Ama atma onu. Çökecek.
<laughs> Bomba yok değil mi değil.
Headshot dedik, vücut vurdun.
Son kill, son kill headshot olmalı, son kill.
Evet, SkinsVip burada videoyu bölüyor. Henüz SkinsVIP'ye kayıt olmadıysanız açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Ama ben linke basmam derseniz use code, use creator promo code kısmından cvx yazarak %20 bonusunuzu kapmayı unutmayın. Free Case kısmından yaptığınız depozitelerle birlikte ücretsiz kasalarınızı açmayı unutmayın. Check-in kısmına gelerek her gün günlük hediyelerimizi toplayıp Free Coin kısmından her gün bedava coinlerimizi toplayıp ardından Turntable kısmından çarkımızı çevirebilirsiniz.
Ben çark çevirmem derseniz market kısmına gelerekten coinlerimizi harcayaraktan skinler elde edebiliriz. Sitedeki çekilişlere katılmak için More Giveaways deyip buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Katıldığınız çekilişleri görmek için de My Giveaway kısmından katıldığınız çekilişleri görebilirsiniz.
Abi git hileci.
Double headshot. Ben bir tane daha hızlısından çeviriyorum. Bak. Bu sefer güzel bir şey gelecek ve seni toksikleyebileceğim. Durmak yasak. Bu bunun şeyi zaten.
<laughs> Bunun için
Ya bu bunun zaten, ben anlamadım ki. Durmak yok. Sakın durma. Elini o tuştan çek versen senin... A, ne ara geldin ya? <laughs> O kadar da durmak değil ya.
ben böyle oynuyorum zaten. Ben zaten böyle oynuyorum.
Oğlum Freeze'i de mi beklemedin ama?
<laughs> Böyle oynuyordum zaten oğlum.
Çevirdim bir tane daha. Oğlum sen hayatsızsın. 360 dönerek vuracağız. Yo dur. Daha değil. Sadece eğilerek geldi.
Tamam.
Sadece eğilerek gezeceğiz. İstediğin silah. Sen çok hızlı geliyorsun ama ya.
Bende enayi silahı var. <laughs> Hileci. Oradaki açmış arkadaşlar.
Ben daha eğileyim.
Size göstermiyor.
Tabi tabi. Tabi tabi. Arda'yı Volek'le trolledim.
İfşa. Bu arada 5-2 şu an normalde, biliyorsun değil mi?
Yoksa. 5 2 <clears throat> Önde misin oluyor? Tamam öndesin, hadi önde ol.
Evet.
Bir şarjör rifle. Silahındaki şarjör kadar. O zaman ben şunu alayım.
Ben rifle almadım ki ben.
Al. Dön al. Hemen çıkma işte kardeşim. Bir bekle, çarktan ne çıkacak.
Ya ama ben normalde 6 şarjör falan kullanıyorum. Böyle olmaz ki ya.
<laughs> 6 şarjör.
Ama patladı. O
Oyunum çok kastı. Güzel.
Abi ben oyun oynayamadım ki, güzel diyor.
Sen bir de benim oyun bak kayıtta izlersin. 13 FPS falandım herhalde o an.
Işınlandım oğlum, ışınlandım.
<laughs> Normal değil mi? Sen niye benim ağzıma molotof atıyorsun ya? Her sıktığımızda Q basacağız.
5-3.
Q Q yapacağız. Tek mermide. Oyun bak molotofu atma. Vallahi bilgisayarım çökecek. A her mermideydi.
Belki amacım odur. Bak Q basmadım. Ananı s**eyim senin.
Bastım bastım da AK ya. Gel gel.
Q bastım bu arada.
Neyse ben de <laughs> yaptım.
Video kaydı var.
Neyse. Aynısını ben de yaptım. Bir şey demiyorum o yüzden.
Kolay, es, çerez, mayonez.
3 seçeneğimiz kaldı. Bak şimdi bir bıçak geliyor, bıçaklayıp gidiyorum seni. Geldi mi?
Ne geldi?
Geldi mi? Skopsuz AWP.
AWP yok bende, SSC oynayacağım.
Nasıl <laughs> AWP yok sende?
Para yok. Para yok. Monitör cross'umu da açayım da arkadaşlar.
Al dur atayım sana dur. SSG olmaz. Al şunu. Eve erken git.
Oy, enayi AWP'si. Hadi başla.
Baş gel. No scope dedik. Oyunum çöküyordu yine. Aynı anda sıkmasak olur mu?
Oy, yattın aşağı.
Kanka gerçekten sen de monitör cross açtın ya.
Ben açmadım da sen şu an itiraf ettin. Niye cross açtın ki?
Aynen aynen. Aynen aynen kanka. Aynen aynen.
Ya o açık değil, açık değil.
Açmadım. Açmadım.
Ben sen miyim cross'u?
Sakız mı yapıştırdın kanka?
<laughs> Sakız, sakız.
Tükürük mü? Tükürük mü yaptın ekrana? Ne yaptın?
Sakız bak. Benim bir yanda çiğnediğim sakız vardı. Onu koydum. 360 dönerek vurmak.
Benim en iyi yaptığım şey zaten kolum olmadığı için rastgele vururum ben sana.
Ben bir 360'da seni yok edeyim bak. Onunu.
Kanka AWP değil, AWP değil, vurmak diyorsun.
Tamam.
AWP 370 desene.
Hayır, AP 360 değil. 360 herhangi bir silah. 360 noskop yedin az önce benden. Bir de sadece bıçak kaldı.
Tamam gel.
Hadi gel bir de bıçağımızı atalım. Şöyle bir şerefli bir şekilde bitirelim. Ben sana bir AP ile 360 koyayım bir tane daha da.
Kanka bıçak dedik. Bu sadece bıçak bu mu kanka? Sadece tek silah olan bir şey değil.
Kardeşim bomba yasak demedik. <laughs> Gel. Ya anla senin. <laughs> Yok.
CS'de bıçaklı kardeşim.
Yok saymıyorum.
CS'de bıçaklı.
Gel.
Tamam tamam gel gel.
Bıç yapıyoruz. Adam akıllı bıç yapıyoruz. Alan kazanır.
Tamam alan kazanır. Hadi gel.
Alan kazanır gel. Senin ben bir eline vereyim de.
Ben Kürdistan'ın en iyi bıçakçısıyım, haberin olsun.
Oo, memleketimin adamıyım diyorsun yani. Yattın aşağı güzel bindi.
Kanka ben de oyunum yok ki, oyun yok.
<laughs> Merak etme ben de
İlk bıçağı attığın an oyunum takıldı. <laughs> Senin açan server'ı.
Çok istiyorsan bir tane daha atalım bıçak.
Gel gel.
Gel.
Sanki çok şey değişecekmiş gibi diyoruz ya bir de, gel gel. Aynı şey yaşanacak yine.
Gel, gel bir daha <laughs> deneyelim, bir daha aynısı olursa.
Bak <laughs> kanka bir bıçağı atıyor ya böyle. Kanka senin karaktere bir şeyler oluyor.
Lobiye gel.
Karakterin ucubeleşiyor. Niye öyle oluyor?
Ya benim karakter niye ucubeleşiyor bilmiyorum ama. Şeyden dolayı ya. Kasıyor ya bilgisayar. Bana bir bilgisayar alsana ya. Bilgisayardan önce bir ufak bir para yolla.
Hemen kardeşim.
Bir kasa açalım la. Ben burayı bir doldurayım. Hadi. Oh bugün ne güzel kasalara çöktük. Kasalar için teşekkür ediyorum. Şöyle kasalarımı göstereyim. Arda, madem kasaları ısmarladın, kaybettin diye.
Üstünde patlasın.
İstediğini seç hadi. Sana bu hakkı vereyim.
2'nin ikisi.
2'nin ikisi. Ne çıkacak?
Bıçak vurdun.
Bıçağı mı vuracağız?
Bıçak. Ama bak hangisi bilmiyorum. Bu kadar da net.
Bakacağız. Bakacağız. Bizi güldürsün Gabe'un, ben başka bir şey istemiyorum. Ticket vereydin bari ya.
Oy!
Ne fabrikadan?
Oyun zamanı bitti.
Fabrikadan. Güzel.
Oyun zamanı bitti.
Nasıl yani?
Öyle yazıyor ya altında.
Ha ya ben de diyorum ne diyor ama.
Evet.
Ben skinleri pek anlamıyorum biliyor musun? O zaman bunu açıyorum. Bunu açıyorum.
Hayır.
Bu sefer bak. Buradan kesin bıçak gelecek ya. Bıçağın gelmesi lazım artık. Böyle olmaz. Bıçağa ihtiyacım var bir tane daha.
Famas. Famas geliyor. Bir tane bıçağın var oğlum, daha ne istiyorsun?
Bir tane daha lazım. Çok para lazım. Yok.
Bana da lazım. Çok.
Bu da kötü. Son seçmek istediğin anahtar var mı? Söyle de bir.
Var. Bir.
Tamam.
Bu sefer
Senin kasayı niye paletin üstünde getiriyorlar?
palet palet ya, ben özel seviyorum.
Bak oyun zamanı bitti. Gördün mü?
Evet, oyun zamanı bitti. Bu bayağı aşınmış ya. Deminki güzeldi de bu ne am? Neyse, yapacak bir şey yok. Başka demek istediğim bir şey var mı video hakkında? Ama senin ne s**tim ya.